Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Yine dağ evine gidiyoruz. Kışlık sobamızı aldık. Evin altına serecek malzememizi, camı pencereyi kapatacak malzememizi aldık. Allah izin verirse çıkacağız. Yine sizlere bir video çıkarmaya çalışacağım elimden geldiğince. İnşallah hoşunuza gider. Şimdiden iyi seyirler herkese. Evet, arkadaşımızı da tanıtalım. Kardeşimiz Mustafa bizimle.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Mustafa. Ve tabi.
Cümleten hayırlı vakitleriniz olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Nazımıza da sobayı attık. Sağ olsun, ondan da Allah razı olsun. Yükümüzü çekiyor, taşıyor. Merak etmeyin, çok fazla ağır değil. Şu üstteki zaten plastik. Çok hafif bir malzeme. Soba boruları var ve sobamız var. Çok aşırı bir yükü yok. Mustafa sağ olsun arkadaşlar, eğer önceden burada olsaydı yani gece gündüz bana yardım ederdi. Konya'da çalışıyordu. İzine ayrılmış. O yüzden artık benimle beraber bir süre daha evinde kalan işlerde yardım edecek. Daha dün geldi. Bugün hemen yanıma geldi sağ olsun. Şöyle bir etrafı da çekelim. Mustafa'dan bir türkü de dinleyeceğiz İnşallah. Mustafa'nın sesi gerçekten çok güzel. Ben dinlemenizi tavsiye ederim. Bakalım videoya da çekeceğiz daha evine çıkınca. Şöyle köyümüze bakalım. Bugün tabi bayağı bir geç. Saat 4'e yanaşıyor. Çünkü ilçedeydik, malzeme aldık. Alınacak eksikler vardı. Onları aldık Mustafa ile beraber. Anca yeni çıkabildik. Aferin kızıma. <laughs> Bugün bir çay demleriz. Yapılacak işleri ufak tefek yaparız. Anca ona yeter zamanımız.
Kızım benim. Azıcık daha iyi gör abi ya. Şu su. Kızım benim. Kızım. Gel. Kızım. Gel kızım. Gel. Gel.
Gel kızım bakayım. Az kaldı hadi. Yolun yarısı bitti. Gel kızım gel. Gel kızım. Ha.
Evet, tepeyi yeni çıktık. Yani yokuşu bitirdik Allah'ın izniyle. Saat 4.30'a geldi. Bakalım orada ne yapabilirsek. Fazla bir şey yapamayız ama dünden kerpiçlerimiz vardı. Onların üstünü örteceğiz. Yüzü biraz tepsermiştir. Onları ıslatmayalım. Allah izin verirse gece sabah yağışlı gösteriyor. Mustafa, Nazlı'dan bayağı bir çok yoruldun gibi.
Hop. Abi.
<laughs>
Biraz öyle oldu ya. Alışacağım ama. Hani 3-5 sefere terleme var.
Konya'da düz ovada yürümesine benzemez bu. Konya'daydı Mustafa, merkezdeydi.
Yani abi. Ya bir de hep şeyler. Evde sürekli oturuyoruz. Hani bir yere çıkmıyoruz. Ne olacak?
Oo, tepede acayip fırtına var. Merak etme, bir haftada seni düzene sokarım. Bir haftada düzene uyarsın artık.
Abi göbeğim erisin, başka bir şey istemiyorum.
3 kere daha evine çıktın mı tamam, hiçbir şeyin kalmaz. <laughs>
Ya abi insanlar spor yapsın. Kesinlikle yoksa böyle oluyor.
Oo, fırtına. İnşallah bunun arkası şöyle güzel bir kar. Evet. Fazla zamanımız yok. Pencerelerin laylonunu ayarlayacağız. Çatıdaki laylonu zımbalayacağım. Tabii beni izleyenler biliyor, çaysız <laughs> pek iş yaptığımız yok. Fakat Mustafa kardeşim ta Konya'dan geldi benim için. Dün geldi, bugün hemen daha evine geldi. Allah izin verirse karda da beraber buraya geleceğiz. Evin içini yaparken, sobayı kurarken Rabbim inşallah hayırlı yağış verir. Yarın %90, %100 yağış gösteriyor. Mustafa ile beraber geleceğiz burada. Suva yapacağız. Bugün akşamüstü çıktım. Sebebi de yarın yağışlı gösteriyor. Dışarıda yaptığımız kerpiçleri üstünü bastırmamız lazım. Hani yağış almasın diye. Onları ayarlayacağız. Zaten akşama yarım saat, bir saat var. Fazla zamanımız yok. Ne yapabilirsek o kadar zamanda. Tabii çay da içeceğiz. Kardeşimiz bizim için ta Konya'dan gelmiş. Artık buralarda belki bir ay bana yardım edecek. Ateş de evin içine yaktım. Dışarıda ciddi bir rüzgar var. Allah göstermesin. Yangın çıkartırız. O yüzden evin içine rüzgarsız yere yaktım. Fazla duman olmuyor. Çayımızı demleyeceğiz. Ondan sonra işimizi halledip yavaşça köye doğru gideceğiz.
Tamam ya. Burası uçmaz. Kapat. Evet. Bunu şimdilik camın ölçüsü kaçık içerinin. Bunu şimdilik cam yapmayacağız. Bakalım ilerleyen zamanlarda ölçüye göre kestirip yaparız. Şimdilik evimizin içinin ısısını bir tutsun. Soğuk geçirmesin. Onun için şimdilik idareten bunu yapıyoruz. İçeride mi bakalım bakalım Mustafa nasıl? Oldu mu?
Tabii abi bakalım.
Gel. Öyle çok şey durmadı gibi ya. O açıdan nasıl?
Abi böyle bence güzel ya. Hani fazla şey gözükmüyor zaten.
Şeye zarar vermedi gibi hani doğasına. Evin. Gel bakalım. Ev duman altı olmuş camı yapınca.
Cam yapınca o çayı demledik mi abi?
Çay demledik.
Çay önemli.
Çay önemli şey. Dışarıya bak bakalım. Dur. Ben şöyle bakalım manzaramızı bozmuş mu? Evet. Yok gibi ha Mustafa, değil mi?
Evet abi ya, görünmüyor. Tam laylonu çok iyi almışız ya.
Tamam, çok güzel.
Tam şeffaf.
Arkadaşlar şöyle biraz da kalın bir laylon. Nazlı gideceğiz kızım. Hava sıcak, merak etmeyin Nazlı. Yani üşütecek bir hava yok öyle. Ama biraz gergin rüzgar olunca.
Korkuyor abi.
Nazlı çüş. Şu kenarları da içeri sobayı kurduktan sonra içeride nasıl olsa sıcaklığımız da olacak. İçeride çalışabileceğiz. Şuraları çamurla yapacağız. Şu köşeleri. Üstten hava alan yerleri. Hadi bakalım şu öbür camı da yapalım. Mustafa'dan da bir türkü dinleriz artık. Kerpiçleri de örteceğiz. Dışarıdakileri. Bir de Mustafa'dan çayla türkü dinledik mi? Tamam, Allah'ın izniyle bugün de bir şeyler yapmış olacağız. Evet, öbür pencereyi de yaptık.
Manzaraya hiçbir zararı yok. Yani naylon yok gibi. Sadece kirli olduğu için biraz görünüyor. Şimdi kerpiçleri bir örtelim. Hava karanlayacak. Işık el feneri getirdim ama çayımızı bir içelim. Bu arada içeride duman altı oldu. Şu ateş de bir sönsün. Buraları açınca içeri komple duman altı oldu. İki parça mı yapalım?
Nasıl abi?
İki parça mı yeter?
Sen o tarafa mı yanaştırıyorsun?
Hı.
Ben de bu tarafa yanaştırıyorum.
Yani o ağır abi lan. <laughs> Daha kurumadı ki.
Ondan mı? Yan yana iki tane koysak.
Ya bir saç uzunluğunda yaptığımız tamam. Bunları ilk başta çok büyük yapmışız. Baksana. Kalıbı küçülttüm sonra da.
Evet abi kimisi.
Kapatmayacak mı? Tenikeyi götürdü gitti ya.
Tam olmuyor da bu.
Ver taş ver bastıralım. Kapatmadı mı ya? Dur bak. Kaldır bir.
Biraz daha yaklaştı.
Kar geliyor kar. Ver Allah'ım ver.
Vereyim mi? Birazcık açıkta kaldı abi. Heh.
Bastır bunu.
Rüzgarın çok ne taraftan geliyor? Nazlı. Kızı.
Yeter. Yavaşla. Çizme ayağın kestirme. Tamam Mustafa, tamam.
Abi şey rüzgar vuruyor ya. Kaldırmaz.
Tamam. Evet. Kerpiçleri sağlam aldık. Hadi Mustafa, hadi içeri. Yakıştı gibi laylon ama içeride manzarayı da bozmuyor.
Güzel oldu ya.
Heh.
Bence güzel oldu. İçinden de sıvadık.
Evet, Mustafa'dan bize bir türkü gelecek. Bakalım ne söyleyecek. Çayı da bir dolduralım bir yandan.
Dolduralım abi. Neşet Baba'dan bir ufak bir zahidem şöyle bir nakarat söyleyelim.
Akşam da oluyor ha. Vallahi iyi olur Mustafa'm.
Rahmetliyi de bir almış olalım hem. Zahidem kurbanı oy, ne olacak hanım? Yine bir laf duydum, kırıldı belim. Gelenden geçenden oy haber sorarım. Bulamadım Zahidemden güzeli. Zahidem kurbanı oy, ne olacak halım? Yine bir laf duydum, kırıldı belim. Gelenden geçenden oy haber sorarım. Bulamadım Zahidemden güzeli.
Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin abi.
Allah rahmet eylesin.
Ah.
Neyse çayı bir içelim bakayım ya.
Çay ala dumanlı mumanladık biraz şey oldu ama. <laughs>
Ya dışarıda yaksak dışarıda çok rüzgar var Mustafa.
Yok abi ya, dışarı sakat olur şimdi. Ah.
Ağzına sağlık ya.
Biraz şey oldu, kusura bakma.
Dumandan.
Dumandan mumandan <laughs> diye kaldım valla.
Mustafa Allah izin verirse senle kar yağışını seyredeceğiz burada.
Abi Allah izin verirse bir iki güne inşallah şurada oturup çay içerken sobanın üstünde bir yandan çay kaynayacak.
Tabi. Of.
Fırında güzelce patatesimizi yaparız. Güzel bir yemek yaparız burada.
10 numara olur. Tabi ilk çağıracağım insan Bünyamin.
Bünyamin
Herkesi davet ediyorum tabi de. Bünyamin'in çok emeği var ya. Sen olsan sen de yapardın. Yani yanımda olurdun.
gelirdim.
Bünyamin sağ olsun 5-6 kere geldi.
Videolardan gördüm abi, ben zaten sürekli takip ediyordum ya. Şey yapıyordum, <laughs> izliyordum evde. İş çıkışı eve geldiğim zaman çay koyuyordum. Ben dedim ne yapsam, film mi izlesem. Bakıyorum video atmışsın. Açıyordum çayla. İzliyor izliyor yani hem hasret gideriyordum. İnsan ister istemez oradayken özlüyor biliyor musun? Hani seni zaten biliyorsun. Ama işte köyü özlüyor insan, ne bileyim buradaki ortamı özlüyor. Ben inan izlerken hani hep diyordum geleyim lan şurada iki yardım etsem Serdar abi yani. Nasip de varmış demek ki yani bitirmek bize nasip olacak.
Sağ olasın ya, geldin gene. İş bitmeden yetiştin.
Yetiştim abi ya. Az.
Daha var, var canım işimiz daha.
Ha bir yandan bittiğinde gelseydim daha iyiydi ama <laughs> yapacak bir şey yok gene canım. <laughs> Hazıra konmakla şimdi uğraşma yemek vermenin arasında fark var.
Ya hazıra konmak şimdi olmaz.
Ah. Şimdi hazıra konduk mu olmaz abi. Şimdi bu halini görüyoruz ya. Şimdi bir de bitince oturduğumuz zaman şimdi şey diyeceğiz yani, ulan hani bir emek verdik. Bak ne güzel oturuyoruz. Ah. Ağzının da keyfi yerinde vallahi hiç. Pancarı bitirdim.
Mancarı. <laughs> Nazlı korkuyor ya.
Rüzgardan korkuyordum.
Nazlı. Bekle kızım, gideceğiz hemen, çay içip çıkıyoruz hemen. Korkma ya, tüfengimiz yanında, ayıp ediyorum. Ben seni buralarda burada kuşa yem eder miyim Nazlı?
Az bir pamula yok yani.
O kadar, onun kenarlarda boşluk var ya.
Şey yaparız abi. İki tam çakarız. Şuraları suladık mı zaten.
Evet, çayımızı içiyoruz. İçeri bir ısındı değil mi?
İçeri güzel abi. Bir şey oldu yani.
Şeyi kapatınca
Kapatınca zaten hani dışarı şimdi biraz soğuk da. Hani şey olarak o kadar soğuk değil aslında da. Esiyor mesiyor şimdi içeri güzel. Bunu kapatıp bir de serdik mi zaten mis.
sobayı şuraya kuracağız. Hemen pencereyle kapının arasına.
Bunun arasına sobayı kurduk mu abi? Şurayı da güzel düzledik mi? Yatakları da şuraya atarız.
Bura geniş alan olsun ya.
Bu yatakları da şuraya atarız. <laughs>
<laughs>
Yatacak yeri hemen ayarlamamız lazım. Kar geldiği zaman burada olmamız lazım.
Ve son kez bir manzaramıza bakalım. Sobayı ikinci el aldım arkadaşlar. Sobalar gerçekten çok pahalanmış. Bunu 100 liraya aldım. Sıfır soba 500 lira varmış. Ya daha ende kullanacağız. Sıkıntı olmaz dedim. Sobada da çok fazla bir sıkıntısı yok. Öyle. Şu demiri kalkıkmış. Onu vidaladık, şey yaptık. Bir sıkıntısı yok fazla. Şöyle manzaramıza bakalım. Hava karanlayacak. Rüzgar, yağış geliyor gibi. Dağlar, bulutlar, dumanlı, rüzgarlı, fırtınalı. Ne yaptık? Çadırımızı da zımbaladık yukarıdan. Naylonumuzu onlar da zımbaladık. Sabit dursun, rüzgardan uçmasın diye. İyi oldu, güzel oldu ya. Nazlı tamam Nazlı, gideceğiz. Bekle. Evet arkadaşlar, akşamı ettik bugün. Dağ evine veda ediyoruz artık. Video devam edemeyeceğiz. Akşam oldu. Mustafa da sağ olsun bugün beni yalnız bırakmadı. Sobayı getirdik, camları ayarladık, zımbaladık. Allah izin verirse bir dahaki gelişimizde sobayı kuracağız. O açık yeri kapatacağız. Bakalım yarın gelebilirsek, nasip olursa yarın gelmeyi düşünüyoruz.
Duvar kaldı zaten ya. Pek fazla bir şey kalmadı abi.
Eşek Nazlı kızımız da bizdeydi. Sağ olsun o da eşyaları taşıdı.
Nerede?
Veda edelim artık. Karanlıktan görünmüyor zaten. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İnşallah burada bir de şöyle kar yağarken çay içmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.